Hakan abi. Canlı yayındayım. Son planı çekiyoruz.
Merhaba, merhaba. Burak Deniz bu Maraşlı değil.
Hocam olmuyor diyorlar.
Seninkiler daha dişli çıktı.
Çalış çabala ya şu işi.
Kusura bakmayın, kayıtlar akıyor hocam, hızlı olun.
Hızlı olun, biraz hızlı olun ya.
Çabuk. çabuk Açılsın ama.
Tamam hocam.
Ya Maraşlı nasıl bir anda bir davulcu ya bir davulcunun yapacağı hareketi.
Düğün olayına bağlamış değil mi? Burak yokluğunda çok değişti.
Ne olduysa o bıyıklardan sonra oldu. <laughs> Bıyıklar gitti, olay gitti. Hadi ben de bir.
Bittik be Hakan. Bittik be Hakan Okumuş.
Güzeldi.
Sen de mi açtın?
Ben de açıyorum.
Araba geçsin.
Gitmedi görüntü.
Hocam, hocam. Can diyor ki nanlak yanmıyor.
Yanar yanar.
Ya yanar.
Bakmayın. Artık.
Hayır.
Öyle diyor.
Sahip.
Ne oldu sana? Niye bağırıyorsun? Yok Emre yok, konuştuk ya aşkım.
3, 2,
2, 1, oyun.
Evet arkadaşlar, Maraşlı'nın son sahnesi çekiliyor.
Ne yap?
İçerideler mi hala?
Sertaç abi.
İçerideler mi hala? Gel oraya. Sinan. 3, 2, 1, oyun.
Zaten motor vardı. Çok pardon.
Bir kez daha gelin oraya sinemanın. Evet. Motordan sonra sayacağım.
O bir nanlike.
3, 2, hadi.
Bir saniye, motor geçiyor.
3,
2, 1, oyun.
Evet, bir şey söylemek ister misin Alina'cığım? Ya iş bitti. Ne iş?
Evet, Sinem Hanım'ın dönüşüyle sayıyorum.
2, 1, Sinem gel.